Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde Kinder süt dilimi yapacağız. Hem çok daha sağlıklı hem de çok daha lezzetli. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Bir karıştırma kabına bir paket krema, iki paket toz krem şanti, bir buçuk iki yemek kaşığı bal ve bir tatlı kaşığı da limon suyunu ekleyip mikserle çırpıyoruz. Krem şanti kıvamına gelen kremamızı otuz dakika dinlendirip bir başka karıştırma kabına iki yumurta ve bir su bardağından iki parmak eksik toz şekeri de alıp mikserle çırpıyoruz. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt ve bir buçuk yemek kaşığı kakao ekleyip mikserle çırpmaya devam ediyoruz. Ve son olarak üzerine bir su bardağı un, kabartma tozu ve vanilini de ekleyip mikserle çırpıyoruz. Hamur karışımımızı fırın tepsimize yağlı kağıt serip üzerine ekliyoruz ve yüz seksen derece fırında sadece on dakika pişiriyoruz. Evet, kekimiz pişti. Fırında pişerken beş dakika sonra fırının kapağını açıp kapatıyoruz ki kekimiz kabarmasın. Yaklaşık on beş yirmi dakika kekimizi dinlendirdikten sonra üzerine bir parça daha yağlı kağıt serip ters çevirip kağıt üzerine çıkartıyoruz. Zaten tepsinin altına yağlı kağıt serdiğimiz için çok kolay çıkacaktır gördüğünüz gibi. Bu şekilde dikkatli bir şekilde çıkartalım hepsini. Kekimizi ortadan dikdörtgen olacak şekilde iki eşit parçaya bölüyoruz.
Üzerine kremamızı buzdolabından çıkartıp ekliyoruz ve düzeltiyoruz üzerini. Şimdi de kekimizin diğer parçasını da kremanın üzerine ekliyoruz. Yani krema arada kalacak şekilde üzerine kekimizin diğer parçasını da ekledik. Gördüğünüz gibi. Biraz bastırıyoruz üzerine, kremalar böyle kenarlarından çıksın. Tam bir Kinder süt dilimi gibi gözüksün diye. Daha sonra da istediğiniz kalınlıkta, istediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Evet, Kinder süt dilimlerimiz hazır. Ben hemen size şu şekilde doku testini yapayım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Kremanın kalınlığı biraz fazla oluyor. Ben bu şekilde daha çok seviyorum. Hem çok daha güzel ve çok daha estetik gözüküyor, hem de çok daha lezzetli oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Tarifi denedikten sonra da aşağıya yorumlarınızı bırakabilirsiniz.